Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizinle birlikte şehir yapma serimize devam ediyoruz. Evet. Adımım doksan. Evet. Bugün çok sıkı sıkılır. Evet abiler. Bugün ne yapacağımızı tahmin ediyorum. Evet. Şehre bir iş binası yapacağız. Tabii ki de çok büyük olmayacak ama. Neden? Çünkü biz büyük yapamayız, video uzun olur. Bu arada ben hala hoş geldiniz demeyi unutmuşum, her zamanki gibi hoş geldiniz. Lan şehri kaybettik. Yazıklar olsun. Aha bataklık. Dur. Haritasını çıkarmıştık ben bunun. Aha şuradan gideceğiz. Tamam. Buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Tamamdır. Şehrimize geldik. Şehrimize geldik. En son hatırladığınız gibi buraya küçük bir ev yapmıştık. Bir kere. Evet. Bugün büyük bir iş binası yapacağız. Şimdi nereye yapalım diyorsanız ben nereye yapacağımızı düşünüyordum. Yani düşündüm de buraya mı yapsak, yani şuraya ne falan işte diyeceğim de parkın yanında olmasın arkadaşlar. Sence bir bina mı yapsak onun yerine? Aynen bir bina yapalım arkadaşlar. O binayı yapalım, sonra işini de yaparken ama orası üst bina. Üç katlı olacak çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Sonuçta telefonun hafızası yetmez. Şuraları şöyle koyalım. Ben bunları kırıp hemen geliyorum. Arkadaşlar düzenledim buraları gördüğünüz gibi. Ulan ben bunları nasıl görmemişim be. Neyse arkadaşlar, bu İlk önce bloklarımızı seçmeliyiz. Taştan mı olsun? Ben arkadaşlar nereden yapacağımıza karar vermedim. Demir bloğunu aldım yanlışlıkla.
Arkadaşlar bence en iyisi biz tabii ki kuvarstan yapalım yani. Lan lan yine bunu aldık. Bu ne bir şey? Kuvars bloğu. He tamam. Dondu. Oyundan attı bizi. Senin gibi oyun olmaz olsun Minecraft. Ben kuvarsa dokunuyorum, sen bana demir veriyorsun ve beni oyundan atıyorsun. Bu ne biçim Minecraft? Allah Allah. Senin gibi Minecraft olmaz olsun ya. Keşke birazcık da iyilik yapsam bak. Bana çok iyilik yaptın. Sihir yapmama ama lazım oldun işte öyle. Ama yani beni oyundan atman ne kardeş. Videoda rezil olduk kardeş. Şöyle bir iş binası yapalım. İş binasının işini yapmayacağım sandığına. Sadece dış görünüşünü yapacağım. Bir de camdan alacağım. Bir de şuradan neyden olsun arkadaşlar? Güzel bir şeyden olsun. Kuvars merdivenlerden olsun. Masa. Ne? Şuradan da şunu alalım. Hmm. Bir de şuradan da şunu alsak yeterli olur. Tamam. Şimdi ya, biz kapıyı almayı unuttuk. Burada bir kapı olsun istemiyorum. Güvenli bir kapı olsun istiyorum. Tabii onu sonra halledeceğim. Çünkü şu anda üstüm dolu. Sınır azalmıyor. Üstüm dolu abiciğim. Bu ne biçim şey? Veya buraya banka yapalım mı? Aynen, banka olsun. Banka. Banka yapacağım. Bak. Bir sonraki bölümde yaparız artık iş binasını da. Şöyle. Artık bloğumuz belli oldu. Şurayı şöyle yapacağım maalesef. Çünkü camları olmuyor. Şuraya kuruyor.
Merkezini kuracağım. Yani başvuru. Burada da müşterilerin koltuğunu koyacağım arkadaşlar. Yani oturacağı yerleri koydum şöyle, tamamdır. Başvuru için de şöyle bir yer koydum. Buralarda böyle, burada da böyle bir yer olsun, tamamdır. Ya, şunları kır. Bunlar burada otururken kendisi de burada başvurularını yapsın. Şimdi şuraya da şunu koydum. Şöyle. Güzel oldu. Tamam. Sanki şu anda güzel gibi arkadaşlar. Buraya giriş için buraya gizli bir yer yapalım. Yani normal bir yer yapalım. Abi, elimde bu varken niye ben <laughs> banka kapısını yapmadım ya? Elimde bu vardı. Bu, bu, bu var yani. Şuna bak. Böyle girebilirdi. Bunun akşam olunca da böyle bunlar gider. Ne güzel. Benim kafama da hiçbir şey gelmiyor. Ha. İş binası yapacağım diyorum, yapmıyorum. Ne biçim? Hop. Hop. Altı kırılınca böyle, altı kırık değilken böyle. Şuna bakın. Ana blok. Helal lan sana. Blok olmasını sağlayan sonra. <clears throat> Lan inek. İnek. Git la basımdan inek. İnek git git. Git basımdan. Git basımdan inek. Neyse. Ben bir yerlerini tamamlayayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ben orayı yaptım kesip. Bakın yerleri yaptım. Neyse. Şimdi dışarıdaki şeyleri yapmakla uğraşıyoruz. Evet, bakalım bankanın çatısını falan da yapacağız daha. Oo, biz daha su kesi yapacağız abi. Ah. Neyse, şuraya kendisinin oturması için de bir yer koyalım. Şöyle kayıt işlemlerini yaparken şöyle bir yeri olsun. Böyle bakın nasıl.
Cama ihtiyacımız yok. Ondan sonra buna ihtiyacımız yok. Buna ihtiyacımız yok. Buna ihtiyacımız yok. Buna buna. Bir tek kuvarsa ihtiyacımız var. Bakın böyle yapar kayıt işlemlerini. Buraya da koyar adamların ismini. Yani insanların ismini. Kadın geldiyse o kadının ismini yazacak mesela. Erkek geldiyse onun ismini yazacak. Ve diyecek ki hesabı kaç para yatırmak istiyorsunuz diyecek. Peki tabii ki de kaç para yatıracaksa o kadar ya. Bankamızda güvenli olsun yani. Şurayı şöyle yaptık. Evet. Şuraya lamba koymayı unuttuk ya. Bir, bir şey bir şey hatırlasam da satacağım ha. Satacağım. Satmak imkansız kendim. Ha? Bunu birazdan oh, çok yoruldum be. Bir şehir yapmak ne kadar zormuş be. Ama bunların hepsini iki günde falan yaptım yani. Böyle falan bakınca yani bayağı da hızlı yapıyorum. Şunlara bak. Sonradaki evi bu arada internetten yapmıştım ya. O yaptığım kanalı mut, mutlaka izlemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü çok iyi bakın. Aşırı iyi bu. Aşırı, aşırı iyi. Aşırı iyi. Şöyle yapıyorum kanalımı. Hop şunları da şöyle yapıyorum abi. Yes. Yes be, yes be, yes be, yes be derken toprağı öldürdüm. Ben bir katilim, bakmayın bana. Toprak kardeş aslında sakın yaptık. Şuraya koyalım. Buraya. Aydınlık oldu ben sesleri. Şöyle bakalım. Tamamdır. Yeni bankamız hayırlı uğurlu olsun. Şuraya da yazacağım tabii ki de.
Şunu da şöyle. Bu bankanın ismi Vakif Bank. Bak. Dalga geçiyoruz resmen. Şöyle yazalım. Büyük harfle va va ki ba Vakif Bank. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Vakif Bank. Vakif Bank yaptık. Oh my god. Neyse şunu da şöyle atalım. Bu arada buraya kadar geliyor ya. Buralarda falan durmaları lazım. Arabaların bu arada. Ee, şehrimizi bu kadar büyütmemiz yeterli mi? Yani şehir böyle mi kalsın? Yoksa daha mı genişletelim sence? Hmm, bence şehir böyle kalsın ya. Veya kalmasın. Biz bunu geliştirelim abi. Baksanıza ya. O kadar banka falan yaptık yani. Neyse ya. Bu kadar yaptığımız yeterli şehir. Artık burası Samet şehri arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Hatta peluş ailesi şehri. Peluşlar yaşayacak burada. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Köylüler yaşayacak. Ama burası birazcık güzel durmamış. Neyse. Burayı hallederiz. Hop. Şöyle üst kata çıktım. Oh, mis gibi hava, ev kokusu. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Bu videonun da sonuna geldik. Alt, artık şehrimiz bitmiş bulunmakta. Resmen şehir bitti. Neyse bence biz daha da büyütürüz. Daha da çok büyütmeyi düşünüyorum ben. Yani ya da böyle kalsın mı yorumlara yazın. Hoşça kalın, bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.